Beyler bayanlar, kusura bakmayın, bir şey söylemeyi unutmuşum. Ee, eğer server'a geldiyseniz, bizim de reklamcı olmamızı istiyorsanız veya YouTuber olmamızı istiyorsanız e, bizim ismimizi yazarak oradan geldim diyebilirsiniz. Ben zaten kendi ismimi ekrana koyacağım gençler. Server'ın adminine veya yetkili birisine ben Dirty Doğan F T V'den geldim diye söyle- söylerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bizim reklamcı veya YouTuber olmamıza çok destek olursunuz. Teşekkür ederiz. Bay bay.
Show the day of the release.
I chase bad bitches, accolades, got Will son, no castaway. I'm twice as good, get half the praise. Throw a sniper up and I blast away.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan. Bugün sizlerle beraber server tanıtımların birinci bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle Kaan'ın serverını tanıtacağız arkadaşlar. Ee, yeni açıldı server, bir haftalık daha. Yani zaten Kaan Kamalı'yı bilenler serverı da biliyordur. Altta hem Kaan'ın YouTube linkini hem de serverın adresini vereceğim, I P adresini. Öncelikle warplardan başlayalım arkadaşlar. Warp yazıyoruz. Arenamız var, ormanımız var, yetkililerimiz var, yet-, e, köylü takasımız var, parkurumuz var. İşte orada da geri dönüş işaretimiz var. Çok güzel, çok hoş. Yıldız. Ee, zaten bu warpların yarısı şeyde, spawn'da. Öncelikle köylü takas, köylümüzün ismi Fırat. Şöyle meşe dört işte bakın. Burası da çiftlik kurmak isteyenler için. Bu köylümüzün ismi yok. Lanet olsun. Evet, Diamond. What are you doing? Ee, burası bilgi. Server daha yeni olduğu için daha bilgiler yazılmadı. Burası cezalılar için jail. Jail, jail. Burası da yetkililer. Bunun arkası da yetkililer. Herhalde <laughs> hapishanede olanlar buradaki yetkilileri görsün bir daha yapmasın diye şey yaptılar. Ee, neresi kaldı? Parkurumuz burası işte şöyle. Oraya çıkınca geçmiş olsun, alt F dört yapın falan diyor. Ee, arenaya gidelim. beş saniye bekletiyor tabii ki de. Serverda sanal chest'imiz var arkadaşlar. Chest yazdığımız zaman sanal chest'imiz aç-, açılıyor. Yemek alalım. Burası işte arenamız. Şöyle güzel bir yer. What the fuck. İşte su. Köprü. Okçu kuleleri. Müthiş okçu kuleleri. <laughs> Ok yapmışlar ya. Neyse, warp ormana gidelim. Şöyle. Warp orman. Orman, orman. İşte burası orman. Normal bildiğiniz survival server. Evler yapabiliyorsunuz. Kafalar düşüyor. Claim'li alanlarda P V P açık değil. Claim'siz alanlarda P V P açık. Yani kaçmak için girebilirsiniz. Size eskiden yaptığımız evi göstereceğim şimdi. İnşallah hiç kimse öldürmez. Server daha yeni olduğu için kusura bakmayın bu arada Skype sesinden dolayı.
Arka tarafa nasıl gideceğiz şimdi ona bakıyoruz. Evet, burası eskiden bizim evimizdi. Şimdi başka yere taşındık. Şöyle klasik ev. Şöyle chestler falan. Ama şimdi home yazalım. Diğer evimize gidelim. Şimdiki evimize gidelim. Bu arada komutları öğrenmiş olursunuz. Ya, hepsini değil ama bazılarını göstermiş olurum. Ee, burası işte dört kişilik bir tane grup yaptık. Burası Baran'ın evi, tanıyorsunuz. Burası benim evim. Küçük kulübe. Son benim var orada, hayır. Burası işte bizim tarz tasarımcımızla yaptığımız ortak bir ev. Turist var. Arsaya ekleyebiliyorsunuz. Ondan sonra bildiğiniz tabelaya kilit yazıyorsunuz. O var. Başka destek yazalım. Destekte warplar var. Kurallar var. Irkçılık, ayrımcılık, ırkçılık, ayrımcılık yasaktır. Hile kullanmak, bug yapmak ve benzeri şeyler yasaktır. Reklam yapmak yasaktır. Cezası ban, banmış yani. Yetkililer boş yere rahatsız etmek yasaktır. Küfür kesinlikle yasaktır. Yetkililerden eşya, para ve benzeri şeyler istemek yasaktır. Oyunda V I P alacağım diye kandırmak ban sebebidir. Geri dönelim. Kitler. Ya şöyle direkt kit yazalım. Kit başlangıç var. Alalım hemen. Şöyle. Balta veriyor. Kit yemek var. Tıkladığınızda on tane şey veriyor biftek. Claim var. Şimdi claim yapalım sizinle beraber. Mesela diyelim şuradan şuraya kadar claimlemek istiyorum. Evet, yanlış yere claimledik. Kaç. Burası bizim mi? Düşüyorduk. Ha, tamam. Buranın sahibi varmış gençler. İşte mesela diyelim şöyle toprak kazalım iki tane. Göstermek amaçlı. Mesela diyelim burası ona on bir yer. Bunu alıyoruz. Bir buraya tıklıyoruz. Bir de buraya tıklıyoruz. O ona onluk alan bizim oluyor. Zaten ben burada işaretledim ona onluk alanı. Diğerlerine bakalım. En çok sorulan sorular işte buradan para nasıl kazanılır? Alım var mı? Claim nasıl atılır? Spawnerlar parayla satılıyor. V I P şimdi arkadaşlar V I P'lerin hepsinde beş T L indirim varmış. Şöyle şöyle göstereyim. V I, normal V I P var, Mega V I P var, Ultra V I P var, Might V I P var. Ee, server'ın I P'sini de zaten şu anda şeyde görebilirsiniz ekranda veya aşağıda açıklama kısmında koyabilirsiniz. Unutmazsam ekrana koymayı. Ee, kurallara gelelim. Kurallara baktık. Evet, başka ne var? Başka ne var? İşte sağ taraftaki tablo var. Evler falan var işte arkadaşlar. Bugünlük bu kadar gençler. Kendinize iyi bakın. Server'a gelmeyi unutmayın. İyi eğlenceler, iyi oyunlar. Bay bay.